Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sinan Hocam'la birlikte size parka yardımcı olacak teknikler gösteriyor olacağız. Ee, Sinan Hocam size şimdi parkı nasıl yapacağını anlatıyor olacak.
Evet.
Evet Sinan Hocam.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi e, öncelikle Cavide hocama teşekkür ediyorum bu güzel e, konuşmalarından ve çekimlerinden dolayı. Bugün Cavide hocamla size e, parkı nasıl yapacağız? Çerkezköy'deki parklarımız. E, onun tekniklerini e, beraber e, yapacağız.
Artık seninle duramam.
Tabii ki Cavide hocam çekiyor, ben de anlatıyorum.
Bu akşam çıkar giderim.
Şu an parka yaklaştık. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Herhangi bir tane parka giriyoruz.
Hesabım kalsın mahşere.
Biz e, üç numaraya girelim. üç numaraya yarım metre mesafeyle yaklaşıyoruz.
Elimi yıkar giderim.
Şu şekil yaklaşıyoruz. Duruyoruz.
Sen zahmet etme yerinden.
Aynamızı indiriyoruz. Tekerimizi görecek şekilde.
Gürültü yapmam derinden.
Ondan sonra yavaş yavaş gidiyoruz. Sarı çizgi göreceğiz. Sarı çizginin üstüne geldikten sonra duruyoruz.
Parmakların üzerinden su gibi akar giderim.
Geri alıyoruz. Dörtlülerimizi yakıyoruz. Direksiyonumuzu komple sağa çeviriyoruz.
Artık sürersin bir sefa.
Şöyle yarım debriyaj şeklinde yavaş yavaş gidiyoruz.
Ne cismim kaldı ne cefa.
İki duba arasında beyaz çizgi var hocam. Beyaz çizgiyi geçiyoruz. İç ucunda duruyoruz.
Şikayet etmem bu defa.
Şöyle geliyoruz. Şu şekil duruyoruz iç ucunda.
Dişimi sıkar giderim.
Tam ucunda duruyoruz. Bu sefer direksiyonu tam tersine çeviriyoruz.
Bozarımı sandın acıları,
Sola doğru. Tekrar devam ediyoruz. İçeride sarı çizgi var.
belaya atlar giderim.
Sarı çizgiye geldik mi arka ve ön çizgiler.
Kurşun gibi
Yavaş yavaş geldi mi şu şekil. Düzeldi mi teker sarı çizgiye değdi mi parkımız tamam.
Hocama teşekkür ediyorum.
Ondan sonra e, dörtlerimizi kapatıp sol sinyalimizi yakıp aynamızı düzeltip çıkıyoruz. Bir de hocam dışarıdan çekimi alın. dört numaraya girelim. Siz dışarıdan e, bir de çekimi alın. İkinci bir parkı. Size de zahmet oluyor hocam.
<laughs> Ne demek hocam, ben şimdi gösteriyor olacağım.
Şimdi sıra sizde hocam, anlatırsınız. Bir parkı da gösterin.
Aha. Evet arkadaşlar, şimdi e, Sinan Hocam parkını yapmıştı bu şekilde. Şimdi gidecek dört numaraya giriyor olacak. Buradaki amaç e, araçla duba arasında yaklaşık elli santim, yarım metre bir fark olması gerekiyor ve dört numaranın arabanın arkasında olması gerekiyor. Burada da zaten e, çizgilerimiz var arkadaşlar. Çizgiye getirdi hocamız. Sonra direksiyonunu tam sağ yaptı. Geri gelmeye devam ediyor. Burada daha sonra e, tekerleğin iç kısmında buradaki beyaz e, çizgi bu şekilde aynadan böyle görüyor oluyorsunuz ve burada tam duracaksınız ve arabanız kırk beş derecelik açıda olmuş olacak ve daha sonrasında ön ve arka tekeriniz sarı çizgiye giriyor olacak. Hocamız e, kurtarma manevralarını yapıyor bu şekilde. E,
Hocam bu da üç hamle.
Evet evet hocam, ben anlatıyorum. Şimdi e, hocam birin iki, ikinci hamlesini yaptı ve daha sonra tam sol yaparak geri giderek e, parkını düzeltiyor ve gördüğünüz üzere ön ve arka tekeri sarı çizgiye girmiş bulunmakta ve ön dubada arada mesafe var. Gördüğünüz üzere arkada da mesafe var. Burada bu şekilde arkadaşlar. Burada parkta neden kalıyorsunuz? Arka dubalara vurduğunuzda, kaldırıma vurduğunuzda ve bu sarı çizginin dışında kaldığınızda parkınız yanıyor oluyor. E, tekte gelip iki kere de kurtarma hakkınız oluyor arkadaşlar.
Biz ilkinde bir hamlede yaptık, ikincide üç hamlede nasıl yaptık?
Evet.